Bir konuda daha bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, L P G'li araçlarda e, bazen şu sorunla karşılaşabiliyoruz ki benim başıma da geldi. Kışın tek marşla çalışan araç yaza doğru havalar ısındıkça çalışıp stop etme ya da çalışmama gibi sıkıntılarla karşılaştım. Gittiğim Volkswagen servislerinde, özel servislerin çoğunda bana dedikleri benzin pompasından başlayacağız. Buji buji kabloları ve benzeri ateşleme sistemleriyle devam edeceğiz. Tabii hiçbirini yapmadım. En son gittiğim L P G'ci arkadaş sağ olsun cihaza bağladı. L P G'lerin benzinden tüpe geçme zamanları vardır. Şimdi bunu bütün L P G'ciler de bilmez. L P G'ci diyorsun ki tüpe çabuk geçiyor. Diyor ki yok, ayarlı otuz derecede. Kardeşim, iki tane ayarı vardır bu işin. Bir ısı ayarıdır. Yani aracı soğuktayken benzinde çalışır. Belli bir süre benzinde gider. E, ısısına geldiği zaman L P G geçer. Bir de sıcak havalarda benzinle çalıştırdığınızda eğer o saniye, yani beş saniye, sekiz saniye, on saniyelik bir sistemi var onun. beş saniyeye ayarlıysa siz benzinle çalışır çalışmaz daha motor devrini tamamlamadan L P G'ye geçmeye çalışır ve araç stop eder. O beş saniye, on saniye, on iki saniye çıkarırsanız yani bir elli lira e, cihaza bağlama parasıyla o sorunu ortadan kaldırmış olursunuz. Ustaların dediğini yaparsanız binlerce lira harcarsınız ama sorununuz yine giderilmez. Başına böyle bir durum gelen bir arkadaş mutlaka L P G'cide o saniye ayarını beşten ona veya on ikiye çıkarmasını tavsiye ederim. Başıma geldiği için biliyorum. Başına gelen arkadaşlar varsa bunu da göz önünde bulundurmalarını isterim. Ee, bugün için aktaracağım bilgim bu. Ee, dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.